Ah, ah, çok korkunç yerdeyim şu anda. Ah, ah, yaşasın sevgili sevgili. Oğlum kalk. O arkadaşlar rüyamda önce bir kabus gördüm, sonra zengin olmuştum. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar şurada paramızı alalım. Hı. Ay arkadaşlar doğru. Doğru. Şunu koymuştuk. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın bölümümüzü o tarihle varmış. Biz de şurada biraz çalayım şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ne güzel. Ver bana onu, Covid'li. Arkadaşlar Covid'liymiş, hemen atalım. Elindeki saman var ya. Evet, o Covid'li. Atalım. Beni kandırdılar arkadaşlar. Yeni bir şeyler yapılmamış arkadaş. Çok kolay bir şekilde çok para kazanacağım bir yer var mı acaba? Var. Neresi? Squid Game. Evet, buraya yazdım. Tamam, yaz buraya. Ne? Yazdım. Bu adrese git. Evet arkadaşlar, şimdi bu adamın yazmış olduğu adrese gideceğiz ve Squid Game oynayıp elmas kazanacağız. Hadi gidelim bakalım. Adres bakın burada yazıyor. Şimdi şöyle bir uyuyalım. Arkadaş eşyalarımızı buraya koyalım ki hiçbir şey olmasın. Şimdi uyuyacağım ve arkadaşlar beni kaçıracaklar.
Ah, oha arkadaşlar. Hakikaten dünyadaki yer bakın. Demek ki hakikaten şey olacak. Şimdi ben bunları alacağım. Şşş, dokunma onlara. Onları hak edince alacaksın. Tamam. Şimdi dönüş başlayacak. Etrafına dikkat et. Sağda solda adam mı olacak yani? Evet, görünmez. Sen de görünmezsin. Arkadaşlar. Benim bir yol seçmeliyim. Aa ya da sola seç. Ben düz ilerlemek istiyorum. Evet oyuncular. Burada herkes yani ödeyemeyeceği borçlar yüzünden seri bir hayat yaşıyor. Buradaki herkesin şu anda önemsemiş olduğu şey paradır ve ailesini kurtarmaktır. Öyleyse oyunumuzu başlatalım. Oyunumuza da kırmızı ışık, yeşil ışık. Karşıdaki Mahmut Usta şarkı söylemeyi bırakınca oraya doğru gideceksiniz. Şarkı söyledikçe gideceksiniz. Oyunumuz başlasın. Mahmut adam yaşar adam. Mahmut adam uzun yaşar. Buna bak. Şurada Arda. Evet, sıfır ikinci oyunumuzda şekli kalıbı çıkartmak. Seçtiğiniz bir şekli kalıbını çıkartacaksınız. Tamam. Tamam. Köylü, iki tane köylü vardı burada. Birisi vuruldu. Tamam. Ne bir Ben arkadaşım bence bakın şemsiye alalım. Ne de olsa ne demişler? Göte giren şemsiye açılmaz. Evet başlıyoruz. Şemsiye dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Kırıldık. Şimdi bakalım. Bakın çok güzel oldu. Tamam yerlerine geri koy. Arkadaşlar pense kırılmıyor. Nasıl yani be ya? Pense nasıl kırılıyor?
Sıradaki oyuna geçebilirsin. Aa bakın burada yıldız varmış. Aa bakın Murat bana K yapmış Kaan. Başka ne varmış? O üçgen varmış. Üçgen yapacağım. Tamam. Al bakalım şunu. Tamam, yapmaya başlıyorum o zaman. Tamam.
Harmankaya'yı götürüyor şart.
Ne oldu arkadaşlar? <gasps> Üçgeni ben kırıldım. Kaan kırdı, Kaan kırdı. Hayır. Suçu üstümüze atacak. Şöyle şöyle. Şimdi onun elindeki makasla öldüreceksin. Hangisi? Bu mu bu? Bu. Tamamdır. O benim babamdı. Senin baban mıydı? Bana ne lan babandan?
Harmankaya'da bu
Of arkadaşlar. Bakasında arkadaşlar rakibimizi düşeceğiz ama rakip yok.
Hadi Allah'a emanet.
Ha, harbiden rakip yok. O zaman arkadaşım bunu da geçti. Of arkadaşlar. Son oyun galiba, canlı oyun. Şimdi arkadaşlar çok dikkatli olmam gerekiyor. Yoksa aniden tak diye düşebilirim. Hayır. Ha. Ha? Nasıl arkadaşlar rüya mıydı? Var mı? Ne oldu lan yine? Ne yapıyor? Bayılıyor arkadaşlar. Oyun başlasın. Mahmut amca görünüyor. Mahmut amca, Mahmut amca. Mahmut amca. Bu geçti. Arkadaşlar hızlı yaparak geçtik.
Hizmetler ısmarlanan paraları tamamını
Çıktık. Evet, bu şekilde yapacaksınız. Evet, bu sefer Kaan'ı seçeceğim. K.
Osman Bey, itimadınız olmasaydı bütün birikiminizi istediğim mallarını kabul etmek için harcamazdım.
Durmadan keseceksin. Durmadan mı? Durmadan nasıl olacak arkadaşlar?
Zamanımız çok Osman Bey. Şimdi ne ederiz Osman Bey? Biriniz benden daha
Of arkada of tamam kırmamış. Şu.
Lakin atam bizi ben hiç merak etmeyin. Zararınız neyse karşılanacak.
Ve orayı geri kapat. Çok güzel olmuş.
Allah
O arkadaşlar bakın.
Zor durumda bırakmayacağınıza sözü konuşun.
Çabuk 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 çabuk.
Allah sizden
Çabuk.
Var.
Çabuk hadi çabuk. 5, 4, 3, 2, 1 tamamdır. Tamamdır. Bakın. Hakikaten keşke bir arkadaşım olsa arkadaşlar. Murat oynamayacağım ama bu Murat'ın telefonu olduğu için hiç oynamayacağız yani.
Bunların sesi benim
Oyunum donduğu için düşebilirim bu arada arkadaşlar yanlışlıkla.
Neden? İnsafını
Ah, arkadaşlar çok korkunç. Ah.
Bunu ben yapacağım.
Buraya, buraya. Bakın arkadaşlar köylü düşmüş. Onlar niye ölmedi? Yarım saat açlıktan ölecekler. Açlıktan mı ölecekler? Bu çok kötü bir ceza arkadaşlar.
Buyur bakalım, sorana.
Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bir tane daha var. Oradakiler aynısını yapacaksın. Yani
Evet. Onun haber vereceğim.
şurası, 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 şurası.
Sen söyle kuryaların kalsın.
Aynı. Önce buraya atlayacağım. Sonra iki blok buradan. Sonra oradan oradan.
Nasıl işin şimdi?
Aynen arkadaşlar. Oradaki şeyin aynısını şimdi bakın burada yapacağız. O tepemizde blok da yok. O doğru yapıyorum galiba. Şuna bir dokunayım bakalım. Acaba arkadaşlar gel. <gasps> Sakinmiş.
Hadi bakalım ben.
Yoksa arkadaşlar.
Ya.
Sakin ol.
Yapılacak şey belli bana. Yani davete geleceğimi bilsin.
Arkadaşlar. Neredeyim ben böyle? Bu ne arkadaşlar böyle? Neyse satarım. Ya dur şöyle ek işte ya. Aman. Bununla mı uğraşacağız ya? Bakalım arkadaşlar hakikaten gerçek Squid Game mi oynamışız bakalım. Süleyman abi gel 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 bak, adamlar sana para getirdi.
Gerçekten.
Bu kadarcık mı? Ama o kadar arkadaş elmas vardı. Bakayım.
Çaresiz.
Arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar?
Gurur timsali olsun.
Craft sana vereyim, o paraları hepsini alacağım şimdi. Şimdi bak iyi izle bak.
Birazdan
Arkadaşlar zengin olduk. Demir zaten 10 lira.
teslim olmaya hazırlanıyor gelecek.
Zümrüt 1 lira. Altın 50 lira. Elmas 100 lira.
Bunu görmek için hepimiz sabırsızlanıyoruz.
Şurayı ayarlayacağım arkadaşlar. Vallahi psikolojim bozuldu. Şurada bakın ya.
Bakalım benim parkam buraya sığacak mı? Aynen arkadaşlar sığacak. Bak arkadaşlar sayılandırmaya göre yapacağım. Canım. 100 lira. Yani 100 lira elması tanesi arkadaşlar 100 lira. 50 liralar. Bu da arkadaşlar bakın 10 lira. Hadi bu 10 lira çabuk çabuk video bir çık. Çık. Bu da arkadaşlar bakın 1 lira. Bu gerçek anlamda 1 lira. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.